Hayatımız boyunca hep bir yerlere çekiliriz, değil mi? Bazen kendimizi iki zıt kutbun tam ortasında sıkışmış hissederiz. Peki bu çelişkilerle dolu dünyada dengeyi kurmak, bu gerçekten mümkün mü? Gelin bu eski ama her zaman geçerli sanata birlikte bakalım. Hiç düşündünüz mü? Neden en iyi niyetlerimiz bile bizi bazen tüketiyor, hayal kırıklığına uğratıyor? Belki her şeyi kontrol etmeye çalıştınız ve yorgun düştünüz. Ya da tam tersi, her şeyi akışına bıraktınız ama bu sefer de kendinizi kaybolmuş hissettiniz. İşte bu ikilem sadece size özel değil, hepimizin ortak derdi. Ama neyse ki cevabı sandığımızdan çok daha basit olabilir. İşte her şey tam da bu noktada başlıyor. Hayatın temel gerçeğiyle. Nedir o? Hayat aslında karşıt güçler arasında oynanan inanılmaz hassas bir denge oyunu. Düşünsenize, bir yanda özgürlük var, diğer yanda sorumluluk. Bir yanda bireysellik, diğer yanda topluluk. Bütün hayatımız bu gibi birbiriyle çatışan ama ikisinden de vazgeçemediğimiz güçler arasında geçip gidiyor. Yani birini seçip diğerini feda etmek gibi bir lüksümüz yok. Asıl mesele bu ikisiyle de uyum içinde, sanki dans eder gibi hareket etmeyi öğrenmek. İşte bütün bu anlatının merkezindeki fikir de tam olarak bu. Bütün varoluşumuz bu çelişkiler içinde o mükemmel dengeyi bulma oyunundan ibaret. Sonu gelmeyen bir arayış adeta. Peki tamam, denge önemli dedik ama ya o dengeyi kaybedersek? Ya aşırı uçlara doğru savrulursak? İşte o zaman ne oluyor? Hadi şimdi biraz da buna bakalım. Önce bir kavramı netleştirelim. Aşırılık dediğimizde neyi kastediyoruz? Aslında çok basit. Herhangi bir fikrin, duygunun ya da davranışın ölçüsünü kaçırıp sonuna kadar, mutlak sınırına kadar götürülmesi. Mesela bir tarafta tam bir kargaşa var. Hiçbir yapı, hedef, disiplin yok. Diğer taraftaysa mutlak bir kontrol, katı bir mükemmelliyetçilik, her detayın mikro yönetimi. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu iki zıt kutupta sürdürülmesi neredeyse imkansız bir enerji harcatıyor insana. Biri sizi dağıtıp yok ederken diğeri resmen boğuyor. Sonuç, ikisi de aynı derecede yıpratıcı. Ve bunun kaçınılmaz bir sonucu var. Kronik bir yorgunluk, duygusal bir tükenmişlik. İşte aşırı uçlarda yaşamanın ilk ve en ağır bedeli bu. Zihinsel ve fiziksel kaynaklarımız resmen eriyip gidiyor. Bu sürekli gerilim hali var ya, içimizdeki o yaşam enerjisini, pili sonuna kadar sömürüyor. Ama bitmedi. Aşırılığın ödettiği bir bedel daha var ve bu da doğrudan sosyal hayatımızı, ilişkilerimizi hedef alıyor. Bu tarz marjinal, yani uçlardaki davranışlar bizi ister istemez toplumsal normların dışına itiyor ve bu da doğamızdaki en temel ihtiyaçlardan birine, yani aidiyet duygusuna zarar veriyor. Çünkü insanız biz, bağ kurmaya, bir topluluğun parçası olmaya ihtiyacımız var. Aşırılıklarsa tam da bu bağları bir bir koparıyor.
Peki madem uçlarda yaşamak bu kadar yıkıcı, o zaman alternatif ne? Çözümlerde? Cevap için binlerce yıl geriye antik felsefeye uzanmamız gerekiyor çünkü orada eskimeyen bir çözüm var. Karşınızda Altın Orta. Ama hemen yanlış anlaşılmasın. Bu pasif bir orta yol bulmak, aman ağzımızın tadı kaçmasın demek değil. Hayır, tam tersi. Altın Orta, iki aşırı ucun arasında her durum için en rasyonel, en uygun ve en erdemli eylem noktasını aktif olarak aramaktır. Hadi bunu somut bir örnekle görelim. Mesela spektrumun bir ucuna bakalım. Burada ne var? Korkaklık. Yani tehlike anında donup kalmak, hiç tepki vermemek. Peki tam ortada, o dengeli ve erdemli noktada ne var? İşte orada cesaret var. Cesaret ne korkaklıktır ne de şimdi göreceğimiz diğer uç. Spektrumun diğer ucundaysa pervasızlık var. Yani tehlikeyi tamamen görmezden gelmek, hiçe saymak. Gördünüz mü? Cesaret ne korkaklıktır ne de pervasızlık. Bu ikisinin tam ortasındaki akılcı ve erdemli yoldur. Başka bir harika örnek daha. Bir yanda savurganlık var, yani elindekini düşüncesizce harcamak. Diğer yandan ise cimrilik var, yani hiç harcamamak. Peki bu ikisinin altın ortası ne? Elbette cömertlik. Yani ne savurgan ne de cimri olmak. İhtiyaca göre ölçülü ve düşünceli bir şekilde vermek. Tamam, felsefesi güzel. Peki bu fikrin günlük hayatta, pratikte bize ne gibi bir faydası var? Nasıl daha iyi sonuçlar almamızı sağlıyor? Hadi şimdi işin bu kısmına odaklanalım. İşte size çok net bir karşılaştırma. Bir tarafta mükemmeliyetçilik var. Nedir bu? Ulaşılması imkansız bir standardın peşinde koşmak, bu yüzden sürekli gecikmek ve strese girmek. Diğer tarafta ise yeterince iyi anlayışı var. Yani yüksek kaliteyi verimli bir şekilde yakalamak ve enerjini bir sonraki iş için saklamak. Bakın, yeterince iyi demek işi baştan savmak demek değil. Tam tersine, enerjini akıllıca yönetmek demek. Yani işin özü şu. Ölçü dediğimiz şey, hayatın kontrolden çıkmasını engelleyen akılcı bir fren gibi. Bize hem enerji tasarrufu sağlıyor, hem ilerlememizi hızlandırıyor, hem de en önemlisi ilişkilerimizi koruyor. Bizi gereksiz yüklerden arındırıyor. Ve şunu da unutmayalım, bu denge ilkesi sadece bizim kişisel hayatımızla ilgili bir şey değil. Bu aslında evrensel bir kural. Hayatın her alanında işliyor. Ekonomiye bakın. Düzenlenmiş bir piyasa. Ne tam devlet kontrolü ne de tamamen serbest, denetimsiz kapitalizmdir. İkisinin dengesidir. Siyasete bakın. Eleştirel katılım ne körü körüne itaattir ne de her şeyi toptan reddetmektir. Ve kişisel gelişimimize bakın. Öz farkındalık ne kendini tamamen ihmal etmektir ne de narsist bir takıntıya dönüşmektir. Gördüğünüz gibi bu ilke toplumdan bireye her yerde karşımıza çıkıyor.
Sonuç olarak hayat oyununu kazanmak, en uç noktalara ulaşmaya çalışmakla ilgili değil. Asıl zafer en makul yolda, istikrarla, dengeli bir şekilde ilerleyebilmekte. Unutmayın, kalıcı olan, sürdürülebilir olan her zaman dengeli olandır. Bu anlattıklarımızdan sonra size küçük bir soru sormak istiyorum. Şöyle bir durup düşünün. Sizin kendi hayatınızda, şu anda, tam da bu anda dengeyi aradığınız yer neresi?